Halkın kendi öz gücüyle, kendi oylarıyla, kendi iradesiyle yapmış olduğu, e, yaratmış olduğu kazanımları işgal etmektir. Genel amaçları budur. Kayyumun da genel anlayışı ve hizmet mantığı e, bir kenti, bir belediyeyi halktan koparıp halkın değerleri üzerinde göç ettirme, asimilasyon politikalarını uzun vadede daha da yoğunlaştırmaktır. Bunların amacı da budur. Şimdi biz Kasım ayı meclis toplantısında Dersim Belediyesi olarak iki bin yirmi beş yılının kesin hesaplarını onayladık. Ee, iki bin yirmi altıda tahmini bütçesi yine tartışıldı. Ee, tabii birlikte belediyede olacağız, kazanacağız, belediyemizi de geri alacağız. Ee, önümüzdeki dönemlerde yine birlikte mücadele edeceğiz. Bu kent için, Dersim için e, en güzel hizmetleri sizler için açığa çıkarmaya çalışacağız. Birlikte yapacağız bunları. Ancak şu anda içerisinde geçtiğimiz süreçte kendi iradesine sahip çıkan e, dokuz tane arkadaşımızı tutukladılar. Burada Dersim'deki cezaevindeler. Dün eş başkanımız Birsen Orhan e, ev hapsindeydi. Dün böyle acil bir şekilde aldılar, hemen onu da tutukladılar. Suçları da şudur: polisin o döşediği bariyer demirlerine zarar vermişler. Onları çekmişler belediyenin önünde. Yani demokratik haklarını kullanmışlar. Yani burada artık bu sistem kendi demokratik haklarını, kendi e, yasal haklarını, hukuki haklarını kullanan herkese karşı da bu baskıcı ve zulümkar siyasetini, politikasını geçmişte olduğu bundan sonra da devam ettirecektir. Biz de buna fırsat vermeyeceğiz. Aralığın meclis toplantısı e, Salı günü saat ondadır. Yani beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasaya dayalı olarak Dersim Belediye Meclisi, Dersim İttifakı bu kararı aldı. Biz de belediyeye gideceğiz. Aralık ayı meclis toplantımızı yapmak için meclis toplantı salonuna gideceğiz. Ee, bu toplantıya destek vermenizi bekliyoruz. Orada Dersim'in, mahallelerimizin sorunlarını tartışacağız. Orada sizler de bulunursanız, destek verirseniz kayyum politikasına karşı yan yana durursak daha güçlü oluruz. Bu kenti ne bu kenti kendi çıkarları için sömürenlere ne de rantları ve diğer uzun vadeli asimilasyon politikaları için bu kent üzerinde baskı ve şiddet yaratmaya çalışanlara karşı da birlikte fırsat vermeyeceğiz.
Dersim'de dokuz arkadaşımız ve dün yine e, Orhan, e, Birsel Orhan eş başkanımız iki bin dokuz yüz on bir yasaya dayandırılarak tutuklandı. Tabii gerçekten ev hapsinde olan birisinin herhalde burada ilk defa görülen, hukukta ilk defa görülen bir şey, ev hapsinden birisini alıp tutukluyorlar. Yani bunu da kaçma gerekçesi diye e, isimlendiriyor. Hatta gerekçeyi bile doğru düzgün koyamıyorlar. Şimdi bunları neden ayrıntılıyoruz? Gerçekten bizim kentimizde hem kadın mücadelesine, hem kadın iradesine, hem halkın belediyesinin iradesine ilişkin tepki gösteren, ben biat etmeyeceğim diyen, bu politikalara karşı çıkan insanlara ilişkin bir tutuklama furyası gerçekleştiriyorlar. Biz biliyoruz ki bu tutuklamalarla halkımızı korkutmak istiyorlar.
E, iradesine sahip çıkan halkımızın tepkisini törpülemek istiyorlar. Biat edin diyorlar, biatı dayatıyorlar. Biz tarihte de söyledik, tarihsel bir şeyimizdir. Bugün de söylüyoruz. Bu cesareti, bu yüreği, bu dik duruşu da siz değerli halkımızdan alıyoruz. Sizin dik duruşunuzdan alıyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki ne tutuklamalar ne gözaltılar bizi biat ettiremeyecek. Biz kentimizde ve her yerde demokrasi ve eşitlik, özgürlük isteyen halklara ilişkin mücadelemizi devam ettireceğiz. Biat etmeyeceğiz. Bu yalancı, bu hırsız, bu gasp eden kayyum politikalarına ilişkinde biz diyoruz ki belediyeler bizimdir, belediyeler halkındır. Siz hırsızların, darbecilerin değildir. Halkın iradesi o anlamda e, mücadelesindedir. E, sizinle beraber devam edecek. Salı günü yapılan belediye meclis toplantısında siz değerli halkımızı orada görmek, beraber olmak, toplantımızı halkımızla gerçekleştirmek önemlidir. E, sizi de bu toplantıya davet ediyoruz. Sizin sormak istediğiniz, sorma, öğrenmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz şeyler varsa sizler de sorabilirsiniz. Ama sizler zaten bu hakikati en iyi bilen insanlarsınız. Bu toprakların hakikatini yaşamış insanlarsınız. Ona ilişkinde çok ayrıntılı bir şey söylemeyeceğiz. Dolayısıyla cesaretinize, yüreğinize, dik duruşunuza sağlık. Yüreğinize sağlık hepinizin. Hep beraber sizlerleyiz. Resuvar Bey.
Halkın iradesi ayaklar altına alındı. Seçme ve seçilme hakkı yok sayıldı ve dolayısıyla sizlerin seçtiği, sizlerin iradesiyle seçilen belediyenin başkanları, meclis üyeleri kayyum atanarak görevden alındı. Bizler hem seçme ve seçilme hakkımıza sahip çıkarak hem devletin uyguladığı bu artık süre gelmiş kayyumun sistematiğine karşı çıkarak, çünkü onları kayyumu bir alışkanlık haline getirdiler. Yani bizim artık bölgede birçok yerde seçim gibi bir derdimizin olmamasını istiyorlar. Dolayısıyla seçtiğimiz, bugüne kadar seçtiğimiz iki bin on altıdan beri, öncesi de var tamam ama iki bin on altıdan bu yana daha bir sistematiğe oturdular. Seçtiğimiz bütün yerel yönetimlerimizi kayyum atayarak ve bu kayı atadıkları kayyumla da ciddi bir talan ve tahribat yapara, yaratarak geride üzerimize büyük yükler bıraktılar. Bugün de aynı sistematiği tekrar uygulamaya başladılar. Bildiğiniz gibi ayın yirmi ikisinde gece kayyum ataması yaptılar ve bizlerin de büyük direnişiyle karşılaştılar. Ama bu yetmedi. Şimdi bizler geçtiğimiz ayda, yani görevde olduğumuz ayda bu ay için bir meclis toplama kararı almıştık. Yani Kasım ayının meclisinde, Aralık ayının meclisini toplama kararını aldık. üç Aralık'ta belediye meclisi olarak yasal olan hakkımızı kullanacağız. Belediyeye gideceğiz. Belediyede meclis toplantımızı gerçekleştirmek üzere belediyenin, yani sizin olan meclisin salonunda toplanacağız.
Engellenebilir, bırakılmayabilir, bunlar hiç önemli değil ama biz oradaki hukuksal durumumuzu kullanacağız, hakkımızı kullanacağız. Burada sizlerden isteğimiz kendi iradenize, kendi seçme ve seçilme hakkınıza, hukuksal hakkınıza sahip çıkarak o gün bizim görüşeceğimiz meclisin konularını hep birlikte görüşmek üzere, birlikte değerlendirmek üzere herkesi, bütün halkımızı oraya bekliyoruz. Kendi belediyesine sahip çıkmaya bekliyoruz. Bu kayyumun yarattığı tahribata, halkın iradesine yönelik o aldığı gasp kararına karşı da aynı zamanda orada tepkimizi bir kez daha göstermeye çağırıyoruz.
Ee, Aralık ayı meclis toplantısı da ayın üçünde Salı günü saat onda. Bu meclis toplantısına gitmek, katılmak, burada karar almak belediye meclisinin yasal ve demokratik bir hakkıdır. Biz Salı günü saat onda belediyemize gidip Aralık ayı meclis toplantımızı gerçekleştireceğiz. Bu toplantıya sizler de katılır, destek verirseniz e, belediye meclisine güç vermiş olursunuz. Yani birlikte olmamız gerekiyor, yan yana olmamız gerekiyor. Çünkü kayyum sadece orada bir belediye binasını işgal etmemiş, gasp etmemiş. Kayyum aynı zamanda bizim tarihsel değerlerimize, kimliğimize, siyasal değerlerimize, kültürel değerlerimize, inansal değerlerimize yönelik de orta vadede kendi stratejilerini, planlarını gerçekleştirmek istiyor. Bugüne kadar kayyum politikasına, kayyum gaspına karşı fırsat verilmedi. Yani onlar dolayısıyla o kanun hükmünde kararnamelerle, o yetkiyle kendi planlamalarını yaparlar ama biz onların o kirli planların karşısında geçmişte olduğu gibi bugün ve bundan sonra da birlikte mücadele edeceğiz. Hepinizi meclis toplantısına bekliyoruz arkadaşlar. E, vekilim burada. Dersim İttifakı'ndan Başkanımız Mustafa Taşkale.